Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni projemiz olan RobocockUWU'yu inceleyeceğiz arkadaşlar. Projemizin anlatımına geçmeden önce söylemek istediğim şeyler var. Anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Bu diyerekten videoya başlıyoruz. Burada tokenımız olan Giken'i alabileceğiniz bir alan var arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman otomatik olarak sizi e, PancakeSwap'e atacaktır. Ben size zaten coin'i vesaire göstereceğim. Marketplace'imiz var arkadaşlar. Marketplace'imizi de şöyle açacak olsak, şu anda N F T'lerimiz iki nokta üç yüz otuz sekiz civarından satışta varlar. Ee, şu anda Windows üzerine indirim yapabiliyoruz. Giken kontrat adreslerimiz vesaire buralarda belirtilmiş arkadaşlar. Şöyle bir Türkçe'ye çevirelim. N F T ön satışını her referansla kazan diyor. Referans yaparaktan satışlardan komisyon alabiliyorsunuz. Robocock'ta son güncellemelerde bilmek istedikleriniz burada güncellemelerimiz hakkında biraz ma-, e, bilgiler vermiş. P V E Mainnet'in yayında olduğunu söylemişler. Yani P V E modumuz şu anda açık dostlarım. O G'ler var arkadaşlar. Birinci nesil Robocock'un en güçlü yalnızca N F T ön satışında olan, e, sistemlerini görüntülüyor. Burada ninjalarımız var arkadaşlar. School'larımız var. Şu anda yüklenmekte sıkıntı yaşıyor ama evet, bu şekilde N F T'lerimiz mevcut dostlarım. Aşağıya doğru iniyorum. Pazar yerimize geçecek olsak şimdi alabileceğimiz bir yer var. En düşük fiyata üç Robocock elde edin diyor dostlarım. Besleme denilen bir alan var. Burada da üreme denilen bir alan ve bir videomuz var arkadaşlar. Bu şekilde bir videomuz var dostlarım. Ben aşağıya iniyorum hemen. Savaş diyor arkadaşlar. Yarımlarınızı arenaya hazırlayın diyor arkadaşlar. Kazanarak tonlarca para kazanın. Bahis sistemleri satın almak için yeterli para yok mu? Endişelenme diyor. Klasik gibi başkalarının korkaklarını bahis yapabilirsin diyor arkadaşlar. Oynamak için özellikler dostlarım, e, oynarken kazandığınız, e, için, e, zaman kaybetmeyeceksiniz diyor dostlarım. Oyna kısmında para kazanma ve ticaret kısımlarının olduğunu söylüyor. Roadmap'imize gelecek olursak Quarter üçteyiz arkadaşlar şu anda. E, Quarter üçte, e, eğitim sisteminin macera modu P V E zaten bu açıldı arkadaşlar. Masaüstü sürümünün olması, mobil sürümünün olması bekleniyor. Proje hakkında daha fazla bilgi burada S S'lerimiz var. Yani sıkça sorulan sorularımız var arkadaşlar.
Ee, nedir kısmında dünyanın neredeyse her yerinde bilinen ünlü horoz dövüşü oyunlarında esinlenilen N F T oyunu olduğunu, Robocock'un hakkında bilgiler, nasıl başlanılır konusunda bilgiler arkadaşlar. Bir adet e, arazi özelliklerinin kilidini açmak için bir tane Robocock'a sahip olmanız gerekiyor. Kristallerimiz de yine buralarda belirtilmiş. Robocock'lar nedir denilen alanda da bunlar burada belirtilmiş. Nasıl yetiştirilir de oyuncunun Robo'nun ayrıca bir Robocock'un olması gerektiğini söylemiş ve ortaklarımızın olduğu bir alan var arkadaşlar burada. Gelip ortaklarımızı da yine buralarda inceleyebiliriz arkadaşlar. Omniverse de bunların işlerinden bir tanesi. N F T marketimiz orası dostlarım. Burada sponsorlarımız belirtilmiş ve iletişim ve sosyal medya alanlarımız da buralarda bulunmuş. Ben şimdi oyunun içerisindeyim arkadaşlar. Size bir white paper'ını hızlıca göstereyim. Bu şekilde bir white paper'ımız var. İçeridekiler alanları var. Burada arkadaşlar yine oyunumuz hakkında biraz hikayeleri bahsediliyor. Oyunun oynanışları vesaire bunlar hakkında bilgilendirme var. Gelip sizler buralarda detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz dostlarım. İşte e, genellikle ne işleve yaradıklarını falan söylüyor. Klasik bildiğiniz bir horoz dövüşü arkadaşlar. Yani horozlarınızı alıyorsunuz. Horozlarınızı dövüştürerek P V E ve P P modlarına dönüştürerek bu şekilde e, coin'imizi elde ediyoruz. Coin'imizin ismi Giken'de. Aynen, yanlış söylemeyelim. Giken coin'imizi de elde ediyoruz. Coin'imiz de şu anda arkadaşlar şöyle bakacak olursak şu anki değeri yaklaşık olarak arkadaşlar e, hatta şöyle bakalım. sıfır nokta sıfır dokuz sent civarında, sıfır nokta bir sente doğru gidiyor arkadaşlar. Yani ona doğru gidiyor arkadaşlar. on sente doğru ilerliyor. Şu anda güzel gidiyor. Şimdi devam edecek olursak white paper'ımızdan buradan N F T'lerimizin özellikleri olacak. Ben şimdi onu da sizlere göstereceğim. Ben de şu anda iki adet N F T var arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir tanesini açalım. Şöyle açılacak olursa evet. Açıldı gördüğünüz üzere. Türkçe'ye çeviriyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere çevikliklerimiz, kuvvetlerimiz, kritiklerimiz, büyü ve sağlıklarımız var bu N F T'lerimizin. Bu N F T'lerin onlara göre de yetenekleri var arkadaşlar. Birbirlerini etkileyen özellikleri de mevcut. Burada coin, e, Robocop'larımız hakkında bilgiler vermiş. Gelip buraları sizler de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Güçlerimiz hakkında, statülerimiz hakkında bilgiler vermiş. Gameplay'imiz hakkında bilgilerimiz var arkadaşlar. Giken token'ımızdan bilgiler verilmiş yine. İlerleyecek olursak yine e, sürekli aynı şeyler hakkında, sistemleri hakkında, tokenları hakkında bilgiler vermiş. iki yüz iki bin boost'un e, sekiz yüz bin Giken token ile olacağını, ekonomisi hakkında, N F T presale ve token presale hakkında da bilgiler verilmiş arkadaşlar burada. Token'lı e, sistemleri de verilmiş. Marketing'e yüzde on, yüzde kırklık bir pool'a ayrım var arkadaşlar. Private sale'e yüzde on, takıma yüzde yedi, partnerlere yüzde üç, likiditeye yüzde on beş ve presale'e de yüzde on beş ayrılmış. Takımımız da yine buralarda belirtilmiş dostlarım. Roadmap'imize zaten baktık ve son olarak da white paper hakkında bir, birkaç yazı belirtmişler.
Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere nadir, e, yine berserkerler, bunlar hakkında bir şeyler var arkadaşlar. Bunlar bize coin kasarken önemli şeyler olacak. Ok çağrısı özellikleri de çok önemli bu konuda. Ok çağrısı, su duvarları, e, durdurma gibi özellikleri var mesela. Ebeveynlerini görüntüleyebiliyorsunuz, çocuklarını görüntüleyebiliyorsunuz. Benim de bir tanesinde çocukları vardı herhalde, şununlu diye hatırlıyorum. Bir girecek olursam. E, evet girdim şu anda. Evet, bunun çocukları vardı diye hatırlıyordum da herhalde yanlış hatırlıyorum, bilmiyorum. Bunun da çocukları oldu diye hatırlıyordum. Ee, çocuklarını ve ebeveynlerini de görüntüleyebildiğiniz bir alan var burada arkadaşlar. Marketplace'imizi zaten sizlere anlattım dostlarım. Bu arada N F T'lerinizi de satabileceğiniz bir alan var. O da Omniverse alanında arkadaşlar. Şu şekilde aşağıya indiğiniz zaman dostlarım, e, burada N F T'lerinizi satın alabileceğiniz ve satabileceğiniz alanlar mevcut. Bunlar da yaklaşık olarak on bin civarında arkadaşlar fiyatları. Ee, o da yaklaşık olarak Yakın Token'da, e, ben şurada incelemiştim. O da yaklaşık olarak şu anki kurla, e, dokuz, e, doksan T L civarında, pardon şurada bir sıfırımız eksik. Ee, Türk İş Lira olarak bakıyorum. Şurayı hemen düzenleyelim arkadaşlar. Dolar olarak bakacak olursak bin tanesi yani neredeyse beş dolar civarında, on bin tanesi de elli dolar civarındaymış arkadaşlar. Ee, yine gelip sizler de, e, onlara göre, bütçenize göre yatırım yapabilirsiniz ya da yapmayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Sizin kendi riskinizdir dostlarım. Projeyi incelemeyi unutmayın. Özel satış denilen bir alan var. Burada iki bin yirmi, iki yüz elli bin boost adet satıldığını, yine kapağında iki yüz elli bin boost adet olduğunu görüyoruz dostlarım. Benim anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma bir like atıp abone olsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol kazançlar.